Opinel'in sekiz nolu ürüne nazaran daha kibar ve taşınabilir bir bıçak No yedi. Her daim yanınızda, sırt çantanızda, cebinizde, size bir yük olmadan taşıyabileceğiniz bir bıçak. Yağlama ve sürekli bakımla uğraşamam diyorsanız inox olanını almanızı öneririm. Çünkü karbon olanını alırsanız ne yaparsanız yapın lekelenme ve paslanma olacaktır. Inox olanı hijyen açısından da daha iyi. Çünkü her ne kadar güçlü bir bıçak olsa da gayet kibar işler de yapmanızı sağlayacaktır. Domates, biber, soğan kesme gibi. Bu yüzden de gıdayla uğraşırken paslanmaz çelik bıçak her zaman daha iyidir. Bağda, bahçede, kamp atarken, doğa yürüyüşlerinizde, hatta günlük hayatta her daim yanınızda olacak bir bıçak inox No yedi. Ne çok küçük ne de abartılı derecede çok büyük. Sizi pek çok yönden tatmin edeceğine inanıyorum. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yorumlarınızı ve tecrübelerinizi lütfen eksik etmeyin ve yorumlarda paylaşın. Yeni videolarda görüşene dek sağlık ve mutlulukla kalın.